Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün <laughs> beklemediğim bir kargo geldi. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Şöyle onları paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Yine ben geldim şöyle. Ocağa yemeğimi koydum. Şöyle güzellikleri paylaşayım. Aslında paylaşırdım da bunların şöyle toparlanmasını bekledim açıkçası. Şöyle yaprak güzelleri biliyorsunuz her geldiğinde böyle boynu bükük geliyorlar. Şöyle yeni yeni toparlanmaya başladılar. Altlarına da su koydum. Bunlar çok su seven bitki, bitkiler arkadaşlar. Şöyle onları da paylaşacağım. Şöyle bir tane beyaz millim geldi. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzel beyaz, bembeyaz arkadaşlar. Şöyle yüz elli T L fiyatı. Şöyle iki tane sarı aldım. Bu şekilde. Bunlar bol bol çiçek açan türler arkadaşlar. O kadar tatlı ki böyle bakın bir sürü her yerinden <laughs> böyle çiçekler açmış papatya gibi. Maşallah çok güzel dolgun. Şöyle bunlar da yüz elli arkadaşlar. Kaçırmayın. Şöyle çok fazla sayıda almadım. Şöyle bu kadar aldım. Şöyle isteyenler varsa şu şekilde arkadaşlar. Bunlar yüz elli. Şöyle yine alyanak türünden şöyle episkiyalarım var. Böyle bebekli. Bakın her yerinden bebekli. Böyle iki yüz T L arkadaşlar. Daha yeni ektim ya. Biraz şey hani baygın gibi durabilirler. Şöyle bunun da bebeği var. Böyle iki yüz T L. Şöyle arkadaşlar bakın bunun da şurada altında bebeği var. Bunlar çok güzel bitkiler, kaçırmayın. Özellikle yazın çok güzel gelişim sağlıyorlar. Bol çiçek açan türler arkadaşlar. Şöyle yapraklarıyla, çiçekleriyle gerçekten muhteşem bir güzellik. Şöyle bakın kocaman da bebeği var burada. Yani bebek demeyelim de <laughs> o da artık anaç olmuş. Alt yaprağın alt kısmında kaldı. Böyle arkadaşlar bunlar iki yüz T L fiyatı. Bir tür daha aldım da o biraz, burası çok sıcak. O dayanamadı sıcağa. Onları içeri alacağım. Biraz toparlanmasını bekleyeceğim. Böyle yaprak güzellerini de göstereyim. Bekleyenler de var yaprak güzeli. Şöyle yarın birkaç kargo çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bunların fiyatı elli T L. Şöyle biraz daha toparlanacaklar. Tabii daha yeni yeni böyle e, nedense şöyle eğik boynu eğik geliyorlar. Ondan sonra düzeliyorlar. Yoksa hiçbir sıkıntıları yok. Şöyle arkadaşlar. Bu da böyle minyatür yapraklısı.
Bayağı bir çeşit var elimde. Şöyle göstereyim. Bakın bunun da yaprakları çok güzel, renkli renkli böyle. Boya sanki serpilmiş gibi şöyle. Ee, şöyle bir tür var arkadaşlar. Bu da farklı. Şöyle bakın. Bu da çok güzel bir şey. Şöyle bir tür var. Bu tam rengi oturmamış gibi ama şöyle çok güzel bu da. Şöyle bakalım. Bakın bunda şurada farklı, şurada farklı bir tür var ikisi. Bakın görüyor musunuz? Bir sürü dolgun bir formda. Böyle. Şundan gösterdim arkadaşlar. Şöyle bir türüm var. Yine söylüyorum, burası elli T L fiyatı. Hepsini tek tek paylaşacağım. Şöyle göstereyim. Bakın bu da pembe olan. Ortası çok güzel pembe. Çok tatlı bir pembe. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu da ikili. Bunlar bir toparlansın, daha da güzel olacaklar. Şöyle yarın daha bir canlı canlı duracaklar. Şöyle bu, bu da çok sevdiğim bir tür. Şununla aynı. Şöyle karışık otuz adet geldi arkadaşlar. Şöyle bakın. Burada da yine şu türlerden bakın, çok güzel yapraklarıyla fırfırlı tür. Şöyle bundan beş tane istemiştim. Şöyle yaprakları çok güzel. Bu da az önce paylaştım bundan sanırım. Bakayım. Yok, paylaşmamışım herhalde. Şöyle bakın, bunun da yaprakları bu şekilde arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Böyle ikili. Şundan bir tane gelmiş. Bundan bir adet var. Bunun da yaprakları, yaprak şekli farklı. Böyle değişik bir yaprak yapısı var. Çok güzel böyle renkli arkadaşlar. Şöyle bir türüm var. Şöyle bir türüm var. Burası da böyle. Şu üçü aynı. Aynı renkte. Şöyle arkadaşlar, beğendiğiniz varsa şöyle ekran resmi alın. Ee, ona göre ayırayım. Bu daha da güzel renklenecek tabii ki. Şöyle çok güzeller. Şundan iki tane gelmiş. Bundan bir tane gelmiş. Bununla bu aynı tür. Evet. Aynı tür. Şununla da şu aynı tür arkadaşlar. Şunlar biliyorsunuz daha önceden gelen türlerim. Harika renk tonları var. Muhteşemler. Bunlar da böyle arkadaşlar. Şöyle.
Bu da çok farklı. Şöyle bundan da sanırım iki adet gelmiş. Evet, bakıyorum şöyle. Evet, iki adet gelmiş. Ee, şurada da varmış bir tane. Ben mi koydum az önce? Şöyle bakın, bu da dolu dolu arkadaşlar. Şöyle. Bu da çok güzel. Burası elli. Evet, bundan bir tane daha varmış. Bu farklı arkadaşlar. Bakın bunda kenarları fırfırlı bir tür. Burası elli. Bu gördüğünüz yaprak güzelleri. Ee, şöyle bir, bir tane e, kiraz begonya var. E, begonyalar biliyorsunuz geçen hafta biraz küçük boy gelmişti. Söyledim hatta çok küçük göndermişsiniz diye. Hani özellikle dedim böyle seçerek hani güzel olsun istedim. Şöyle arkadaşlar bu sefer güzel geldi maşallah. Hepsi çok güzel. Şu yaprakları muhteşem ve bunların çiçekleri böyle üzüm salkımı gibi harika çiçekleri var şu begonyaların. Bunlar çok dayanıklı begonyalar. E, Rex begonya almıyorum arkadaşlar çünkü havalar çok sıcak. O yüzden e, bunlar daha dayanıklı bu güzellikler. Şöyle sanki böyle kum tanesi gibi, üzerlerine kar tanesi gibi şöyle çok güzel benekli. Burası yetmiş beş. Bundan bir tane var. Burası yetmiş beş arkadaşlar. Böyle parlak Mustafa'dan üç tane geldi. elli T L fiyatı. Bu şekilde. Ee, şöyle arkadaşlar Levisyalardan yine biraz aldım. Beyaz ve pembe var. Farklı renk. Yani çiçek açtıkça belli oluyor renkleri. Ben de hani şöyle çiçekli aldım. Şimdi çiçeksiz alınca bilemiyoruz rengini. Şöyle çok tatlı bir pembe. Şu şekilde görüyorsunuz zaten. Bunlar da yüz T L fiyatı. Şu şekilde. Bu da beyaz. Beyazdan iki adet var. Şurada e, yine köklenmiş arkadaşlar çok güzel Japon balığı çiçeği var. Bu da yüz T L fiyatı. Şöyle genelde zaten bakın üçlü. üç tane genelde. üç kök var bir saksı içinde. O şekilde ekimlerini yapmışlar. üç sak, üç tane yani. Şöyle arkadaşlar bunlar Japon balığı çiçeği. Bunların da çiçekleri çok güzel böyle balık şeklinde oluyor. Burası yüz. Şöyle hoyalar geldi. Bunlar da çok güzel formda. Bunlar da yüz T L fiyatı. Şöyle bakın muhteşemler. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Bakın arkadaşlar, hepsi çok güzel. Şöyle beğendiğiniz varsa seçebilirsiniz istediğinizi. Gerçi hepsi güzel. Şöyle baktığımız zaman form olarak hepsi aynı. Şöyle bakın. Şöyle bunlar e, kol atmış. Kol attıktan sonra şu boğum yerlerinden yaprak veriyor. O şekilde uzuyor arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da. Burada da çok güzel dolu dolu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle verigate buz çiçekleri. Bu da yetmiş beş. Şu da yetmiş beş. Bunlar şöyle dolgun formda. Şu elli. Şu. Bunlar daha büyük. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel dolgun formda arkadaşlar. yetmiş beş T L fiyatı. Verigateli türlere bayılıyorum zaten. Şöyle yaprağın güzelliği yetiyor. Bir de çiçek açtım mı? Çok güzel çiçek açmıştı. Şimdi akşamları kapatıyor pembe çiçekli. Bunlar geldi arkadaşlar. Başka tür gelmedi. Onu söyleyeyim. Hani bunları aldım. Yine gelecek olanlar, e, gelecek olan çiçeklerim var tabii ki. Şimdi masam boş kalmasın diye bunları aldım. Ben dün bekliyordum. Bugün hani kargolar çalışmıyor diye ama geldi. Ben de şaşırdım. Şöyle çok güzel bunlar da gelin teli çiçekleri. Şöyle yüz T L bunların fiyatı. Bu geçen haftadan kalma levisya. Bu da pembe. Şöyle bir peperemio var. elli T L. Şöyle küba kekiklerim var arkadaşlar. Mis kokulu. Çok güzel bakın. elli T L fiyatı. Şöyle aglonemam var. iki yüz T L fiyatı. Şöyle pembe çilli. Şunu kaçırmayın. Şu güzelliği kaçırmayın arkadaşlar. Her yerde bulamazsınız söyleyeyim. Şöyle bu ıı, Efe püskülü arkadaşlar. Çok güzel çiçeği var. Çok dayanıklı bir tür. Bahçede, balkonda bakabileceğiniz bir tür arkadaşlar. Çok dayanıklı. Yani nazlı bir tür değil. Bu şekilde böyle bu yüz elli T L fiyatı. Şöyle bir marantam var. Böyle büyük boyutta. Buradan bakın bir yaprak verecek. Şuradan verecek. Ee, şu yaprağını yeni verdi. Bu iki yüz elli T L böyle büyük formda. Şu şekilde arkadaşlar. iki yüz elli T L fiyatı. Şu yüz T L. Şöyle nar çiçeği renginde arkadaşlar. Kırmızı değil. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta şöyle göstereyim bakın bu şununla şunun arasındaki farkı biraz pembeye dönük bir renk. Şöyle. Burada da yüz ellilik aglonemalarım var. Şöyle bakın.
Bunlar yüz elli. Şöyle. Bunlar yüz elli. Ee, aynıyumlarım var. iki yüz elli. Ee, burada da şöyle Musa'nın beşiği türlerim var. Bunlar yüz T L. Peperemio var yüz elli. Peperemio, e, bu boyutta yüz T L. Burada zaten ayırdıklarımız var. Ee, şurası, e, dün akşam ayırdım. Burası Semra Hanım'ın. Semra'ydı sanırım ismi. S Semra mıydı? Sema mıydı? <laughs> Ay, karıştırdım herhalde. E, isim olarak yazmadım da. Şurada kohleralarım var kırmızı arkadaşlar. yüz T L, yüz otuz T L fiyatı büyük. Burada da yine aglonemaları buraya aldım. üç yüz T L'lik aglonemalarım. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzeller arkadaşlar. Şu güzellikleri kaçırmayın. Suladım da böyle koydum tepsime. Şöyle. Bunlar tatlı şekerpareler. Su börekleri. <laughs> Tepside olunca poğaçalar mis gibi. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Harikalar. Bu türlerden yoksa elinizde kaçırmayın diyorum. Şu güzellikleri şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Böyle burası. Ee, varsa beğendiğiniz arkadaşlar şöyle paylaşım yapıyorum. Hepsi çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Yani seçimi de biraz zor olacak. Ee, istediğiniz varsa şöyle alın, kaçırmayın diyorum. Bu şekilde arkadaşlar, muhteşemler. Hepsi çok güzel. Şöyle bakın. Bu şekilde burası. Şu kızım da bakın bolca su verdim arkadaşlar. Dua çiçeğimi kaybetmiştim susuzluktan dolayı, yani sebebi. Ee, yeniden tekrardan patladı şu şekilde. Yani öldü diye korkmayın. Kesin arkadaşlar tekrardan, e, toprak dibinden bunların böyle rizom gibi böyle yumruları var. Tekrardan çıkıyor. Ee, şöyle difenbahyalarım var arkadaşlar yüz T L'den. Bunları da bazen unutuyorum sulamayı. Yaprak sarartması olabiliyor. Kesiyorum, biraz küçülüyorlar. <laughs> Şu şekilde şöyle tabii ki saksıya geçmesi gerekiyor bu güzelliklerinde. Şöyle yaprakları da bu şekil. Böyle arkadaşlar, şurada büyük boyutu var. Büyük.
Bolca su verdim buna da. Böyle. Bu da üç yüz T L büyük boyutta. Burada ayırdıklarımız var. Ee, şöyle yavaş yavaş kargoları çıkarmak istiyorum. Şurada da Selvi Hanım'ın. Selvi Hanım ne bekliyordu? Unuttuk. Neyse, dönüş yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde, e, paylaşmış oldum. E, burayı da ayırdıklarımız burada. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Şu güzellikleri kaçırmayın. Şöyle yapraklarıyla şu çiçeklerini alalım. Böyle. Ay, şurada da var arkadaşlar. Bunları da paylaşayım. Şu Ayşe Hanım az önce istedi. Şundan istedi, minyatür türden. Burada da çiçekleri var. Kargosunu çıkaracağım inşallah. Burada da arkadaşlar inci menekşe. Bakın bunları da kaçırmayın. Bunlar her zaman olan türler değil. Ee, yani her zaman olmuyor satışta. Şöyle çünkü üretimi biraz hani, e, uzun süreçli. Arkadaşlar minyatür türler biraz geç büyüdüğü için o yüzden, e, o şekilde bu şekilde bakın. Bakın şöyle gövde yapısına da hani birden fazla gövdesi var arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Çok güzel çiçekleri var. Beyaz böyle lale gibi. Çok güzel çiçekleri var bunların. Şöyle bir tane kaplumbağa menekşem var. Ee, bu da iki yüz T L. Şöyle episkiyalarım var. Bakın bu da çok güzel bir tür. Şöyle pembe damarlı. Şu kadifemsi çok güzel. Şu farklı. Şöyle göstereyim. Burası iki yüz. Şöyle kol atmış bebekleri var hepsinin. Şuna da bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel kadifemsi bir yapısı var bunun. Bir sürü bakın arkadaşlar bebekleri var. Görüyor musunuz? Kolları. Böyle bunlar saksıya geçmesi gerekiyor güzel gelişmesi için. Böyle susuz kalmayacak. Ee, kışın soğuktan koruyacaksınız arkadaşlar. Soğuğa dayanıklı bir tür değil. Ev ortam sıcaklığında büyüyecek şu şekilde. Böyle bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.